Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de canlar bir like butonuna tıklarsanız zaten <laughs> göreceksiniz. Çok güzel bir video. Tıklarsanız da bana destek oluyorsunuz. Yorum kısmına da yorumunuzu lütfen bırakmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ederim. Şimdi özellikle az ürün kullanarak çok yarar sağlayabilecek, cilt pürüzlerini giderebilecek, cilt yüzeyindeki özellikle çok yağlı ciltlere sahipseniz, ben şekil A bir ya da karma yağlı bir cilde sahipseniz cildinizin yağ dengesini olabildiğince dengede tutabilecek, siyah noktalardan arındırarak yeni siyah nokta oluşumunu engelleyecek, ucuz, zaten ucuz olur hep maskelerimiz. O zaman hazırlanışına geçelim. Öncelikle bir yemek kaşığı beyaz kili herhangi bir kasemize koyuyoruz. Daha sonra ise bir yemek kaşığı su ilave ederek karıştırıyoruz. Yarım yemek kaşığı da gül suyu ilave ediyorum. Siz etmeseniz de olur. Ama evinizde gül suyu varsa ilave edin. Karıştırdıktan sonra tekrardan bir yemek kaşığı beyaz kil ilave ediyoruz. Şimdi bu neden böyle yaptık? Çok böyle tortusu olmasın, katılaşmasın ve iyice yesin diye ben direktman iki yemek kaşığı yerine bir yemek kaşığı beyaz kil, bir yemek kaşığı su, tekrardan bir yemek kaşığı beyaz kil koyuyorum. Yani totalde iki yemek kaşığı beyaz kil, bir yemek kaşığı da su. Maskemiz bundan ibaret. Ve burada arkadaşlar bu arada beyaz kili nasıl elde edebilirim diyorsanız aktar, Ee, Çerçi Yusuf bizim burada deniyor Adana'da ama aktarlardan bulabilirsiniz. Çok ucuz. Böyle yarım kilosunu beş liraya falan alıyorsunuz. Bunun saç için olan versiyonlarını ve, ve farklı cilt tiplerine göre sivilce için olan versiyonlarını da yapacağım arkadaşlar. Uygulanması da arkadaşlar göz altlarımıza değirmeden, bakın zaten şöyle çok hafif, e, nasıl desem size, nemlendirici krem kıvamında bir yoğunluğa sahip oluyor. Şuralarımda siyah noktalarım oluşuyor. Burun zaten Allahu Ekber <laughs> yani siyah nokta dağı. Kokusuna gelecek olursak herkes böyle maskelerin kokusunu soruyor. Aslında doğal maskeler böyle aman aman güzel kokmaz ama ilginç bir şekilde beyaz kil maskesine bir de özellikle gül suyu ilave ettiğinizde mükemmel ötesi kokuyor. Tek kullanımlık maskemiz arkadaşlar, böyle dolabaydı vesaire hiç gerek yok. iki yemek kaşığı kilden emin olun böyle aman amanlık çok fazla çıkmıyor. Tüm yüzünüze yetebilecek kadar ben onu oranladım. Şöyle de sürdüm arkadaşlar. Bu yüzümüzde otuz dakika kalıyor. Yüzümü yıkadıktan sonra ciddi anlamda bir gerginlik kazandırıyor. Cildimi ilk kullanımdan itibaren tuttuğunuzda böyle sıkı sıkı hissediyorsunuz. Yüzünüzü, yanağınızı diyeyim. otuz dakika bekliyorum. Yüzümü yıkayıp geliyorum. Ve geldim arkadaşlar sizlerle birlikte şöyle yüzümü sileyim. <laughs> Çok seviyorum bunu. Yüzümün ee, nasıl bakın. Görüyor musunuz? Bir şuraya bakın. Bir yüzüme bakın. Bu arada aman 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 diyeyim aman diyeyim. Laf ediyorlar ya işte fondöten de oydu buydu şuydu diye. Benim onlarla ne işim var? Benim onlarla işim olsa zaten öyle bir kanal açarım yani. bir liralık alın, bakın bir liralık alın. bir liralık bile kaç maske yapmanıza sağlar. Tek seferde söylüyorum. Tek sefer ilk yapışınızda bile yüzünüz kireç gibi, ruh gibi <laughs> bembeyaz olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yararlı bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın diliyorum.